Allahu Teala Hazretlerinin varlığının, birliğinin en büyük alametlerinden biri de ne demiştim ben size? Allahu Teala Hazretlerinin görünmemesidir. Allahu Teala'nın varlığının, birliğinin en büyük delillerinden bir tanesi de Kuranı Kerim'den sonra en büyük delili Allahu Teala Hazretlerinin görünmemesidir. Çünkü görünen bir şey ilah olamaz. Allahu Teala ilah mahlukata hiçbir yönden benzememeli. Hiçbir yönden. Eğer mahlukata bir yönden dahi benzese ilah olamaz. Anladınız mı? Mahlukata bir yönden dahi benzese o ilah, o varlık ilah olamaz. Allahu Teala Hazretleri diyor ki o mümin kullar görmedikleri halde bana iman ederler. Görmedikleri halde, bakın bütün imanımız gayba değil mi? Melekleri gördük mü? Görmedik. Ondan sonra ahireti gördük mü? Görmedik. Öldükten sonra dirilmeyi gördük mü? Görmedik. Ama biz buna sanki görmüş gibi iman ediyoruz. Çünkü niye? Elimizde Kuranı Kerim var. Elimizde Allahu Teala'nın varlığının, birliğinin en büyük delili olan Kuranı Kerim var. Elhamdülillah.